Merhaba sevgili dostlar. Sizlerle bugün halk arasında çevirgel duası olarak bilinen bir duayı paylaşacağız. Bu dua kardeşlerim yüzyıllardır kadınlar ve erkekler tarafından okunan bir duadır. Genellikle böyle terk eden kişinin geri dönmesi için okunur. Çevirgel duasının anlam ve faziletini iyice öğrenip buna göre sizler de tatbik edebilirsiniz. Bu duanın nasıl okunacağını ve fazileti hakkında bilgileri bu videomuzda size sunacağız. Duaya geçmeden önce sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi ve içeriklerimizin devamı için inşallah kanalımıza abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Bu çevirgel duası halk arasında döngel duası olarak da bilinir. Daha ziyade giden kişinin, terk eden kişinin dönmesi, terk edilen kişiye geri gelmesi için, muhabbet için, efendim giden kişinin geri dönmesi dışında kaybolan bir eşyanın bulunması, efendim bu niyetlerle de okunabilir. Peki bu dua nedir hocam? Bir niyet duasıdır aslında. Bu bir hacet duasıdır. Yani her türlü çabayı göstermesine rağmen eşi, ne bileyim nişanlısı veya sevgilisi tarafından terk edilen kişilerin başvurduğu bir duadır. Bu duayı hem kadın hem erkek okuyabilir. Bu dua en tesirli geri getirme dualarından birisi olarak kabul edilmektedir. Böyle ayrılmış nişanlı insanlar, sevgililer, boşanan eşler, efendim kaybolan eşyalar veya evladı geri getirmek mümkündür Allah'ın izniyle. Duaların büyüklüğüyle. Bu dua kardeşler on dördüncü yüzyıla dayanıyor. Yani eski kaynaklarda çevirgil duası olarak geçiyor. Duanın içinde ayetler, esmalar ve Türkçe dualar bulunuyor. Türkçe kısımlar tabi zamanla sadeleştirilmiş kardeşler. Bu dua farklı kaynaklarda, farklı şekillerde bulunuyor. Geçmiş yıllardan günümüze kadar hocalar, alimler, bir sürü insan çevirgel duası altında birçok dua yazılmış. Tabi duanızın kabul olması için salih amelle, tevekkülle, samimi bir kalple ve iyi niyetle dua etmelisiniz. Bu çevirgel duası diye bahsedilen duada ayetler ve esmalar geçtiği için duanızın kabul olma ihtimali çok yüksek.
Bu çevirgel duası kardeşler dört bölümden oluşuyor. Bunlar birincisi ve Duha suresi sevgili kardeşlerim. Allah-u Teala'nın esmaları, Rum suresi ve Fatiha suresi. Şöyle okunuşunu ben surelerle beraber sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, Duha suresi okunuşu Bismillahirrahmanirrahim. Ve-duha vel-leyli izâ secâ mâ vedda'ake rabbuke ve mâ qalâ velel-âhiretu hayrun leke minel ûlâ ve lesevfe yu'tîke rabbuke feterḍâ elem yecidke yetîmen feâvâ ve vecedeke zâllen fehedâ ve vecedeke âilen feagnâ feemmel yetîme felâ teqhar ve emmes sâile felâ tenhar ve emmâ bi ni'meti rabbike fehaddis. Sadakallahul azim. Ya Vedud, Ya Mucib, Ya Cami', Ya Latif. Bu dört esma ve Rum suresi yirmi birinci ayet. Bismillah. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً İnne fî zâlike leâyâtin liqavmin yetefekkerûn. Bu ayette de buyuruyor ki Allah Celle Celaluhu, onun ayetlerinden olarak sizin için nefislerinizden zevceler yaratmıştır ki onunla sükun bulasınız ve sizin aranızda sevgi ve rahmet kıldı. Muhakkak ki bunda düşünen bir kavim için mutlaka deliller vardır. Ve Fatiha suresi bir de Türkçe okuyacağınız niyetinizi gösteren duadır. Fatiha suresinde okuruz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Amin. Kardeşler, tabi bu duanın faziletleri olduğuna inanılır. Yüce Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de bana dua edin size icabet edeyim sözünden yola çıkarak dua edilmeli. Duanın kabul olması için, faziletinden faydalanması için abdest almak, iki rekat şükür namazı, hacet namazı, nafile namaz kılmak eftaldir. Temiz bir niyetle, içten bir şekilde dua yapıldığında dua faziletini gösterecektir. Duada ayetler okunup Allah'ın isimleri zikredildiği için öncelikle kişinin imanı artacak, büyük sevaplar kazanacak. Ve duayı her okuduğunda imanı tazelenecektir inşallah. Eşler arasındaki bağ daha güçlü olacaktır biiznillah. Terk eden kişi bir süre sonra geri dönecektir. Sevmesi, aşık olması istenen kişi için okunduğunda o kişi üzerinde olumlu duygular oluşacak. Tabi helal, birbirine helal olan insanlar. Ve bu duayı okuyana muhabbet besleyecek. Yoksa evlenmesi, birbirini sevmesi caiz olmayan insanlara o dua okunduğunda olmaz zaten. Caiz olmaz. Allah muhafaza, günah olur yani. Duaları sürekli okuduğunda okuyan kişinin kısmeti ve işleri açılacaktır diye ifade edilir. Kaybolan eşya için okunduğunda o eşyanın bulunacağı ifade ediliyor. Dini kaynaklarda insan hayatında duanın önemine çeşitli vesilelerle vurgu yapılmış, inananlara nasıl dua yapılacağı hususunda örnekler de sunulmuştur. Araf suresi ayet elli beşe bakabilirsiniz. Bu dua ile alakalı kardeşler, tabi Kur'an'da yer almayan bir dua bu ama e, böyle bir duanın olmadığı fetvası da verilmemiş. Sadece Kur'an'da yer almadığı, hadislerde yer almadığına değinilmiş. Yani iyi niyetle ayetler ve esmaların okunarak Allah'a dua edilmesi her zaman makbul görmüş. Yüce Allah'a istiğfarda bulunarak, Peygamber Efendimiz'e salavat getirerek, içten ve yakararak iyi niyetle yapılan duaların kabul edileceği müjdesi var. Kur'an'da yer alan sure, ayet ve esmaları okumak, Peygamber Efendimiz'e salatü selam getirerek dua etmenin önemine değinilmiştir. Dua ederken tabii tamamen <coughs> Allah'a teslimiyet içinde olmalı ve sadece Allah'tan istenmelidir. Siz de halk arasında okuna gelen bu duayı okumak isterseniz niyetinizi güzel yapar, Rabbimizden istersiniz. Güzel ayetler, güzel esmalar, Kardeşlerim, bu dualarla dua edebiliriz diye ifade ediliyor. Allah Celle Celaluhu bütün dualarınızı, bütün niyetlerinizi, kalbi niyet ve muratlarınızı Rabbim hakkınızda hayırlı bir şekilde ihsan eylesin. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.